Kanada, Ukrayna'ya saldırıları nedeniyle Rusya'ya yönelik yaptırım listesini genişleterek, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in iki kızı ve Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un eşi Maria Alexandrovna Lavrova'nın da aralarında bulunduğu on dört Rus oligark ile aile üyesini ekledi. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin ardından Kanada'da Rusya'ya yönelik yaptırım listesini genişletti. Kanada, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in kızları Katerina Vladimirovna Tikhonova ve Maria Vladimirovna Vorontsova ile Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un eşi Maria Alexandrovna Lavrova da dahil toplam on dört Rus oligark ve aile üyesini yaptırım listesine ekledi. Kanada Dışişleri Bakanı Melanie Joly ise yaptığı açıklamada, Rusya'nın şiddetine yanıt vermek ve Putin'i sorumlu tutmak için daha fazla önlem almaya devam edeceğinin sözünü vererek, Rusya'nın suçlarının hesabını vereceğini ve Rusya'ya ağır maliyetler yüklemeye devam edileceğini aktardı. Yaptırım listesine alınan diğer isimler arasında Rus milyarderler Petr Aven, Mikhail Fridman, Oleg Boyko ve Mikhail Gutseriev yer alıyor.